Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Archer rehberi çekiyoruz. Rework'ler geldi. Ben de pazartesi günü biraz araştırdım. Yeni kombolara ısınmaya çalışıyorum. Abi çok güzel olmuş. Vallahi ben gözyaşım bir pıt oldu yani. Baya baya bir hoşuma gitti. Özellikle Siege'lerde çok iş yapacağız. Yapıyorduk zaten ama en azından sadece saati kullanmayacağız. Özellikle savunmada. Onun haricinde PvP'lerde yine diğer karakterlere nazaran biraz daha iyi durumdayız. Yani rework'lerde bence en başarılı rework Archer'inki olmuş. Bana sorarsanız. Yani mükemmel yani. Bu kadar olur. Alışmaya çalışıyorum işte. Ama tabii hala eksiklerimiz var. Yeni gelen şeylerden, işte skill'lerden biraz bahsedelim. Iframe'imiz var yeni gelenler arasında, değişenler arasında. Çığlığın yeni gelen bu rework'ten önce en son gelen bizim skill zaten çığlığın yeni hali gibiydi. Onu hızlandırdılar. Bundan bahsediyorum. Bayağı iyi olmuş. Zaten bunda da mutlak keskin çığlık olarak hazırlık becerisi diyor. Sanırım önce onların açılması gerekiyor. Çünkü bu skill'i açtığımda ben hepsi açıktı zaten. Onu tam olarak bilmiyorum ama burada öyle yazıyor. Çok hızlı, yani çok hızlanmış bu skill. O süper olmuş. Onun haricinde iframe'imiz yine aynı şekilde. Tabi cooldown da var. Bu şekilde üstüne çığlık diğer eski çığlığı atabiliyorsunuz. Komboları bir şekilde alışmaya çalışıyorum. Hani yok oluş ışığına front guard gelmiş. Yok, süper zırh gelmiş. Ama çok iyi. Ya bunun ekstra gelmesi de yine aynı şekilde. Daha da aslında bakarsak biraz daha kolaylaşmış. Yani eskiden PvP yaparken her zaman rakibin yanına gidiyorduk. Düşürebiliyorsak her türlü yine yani yanına gidip Shift E ile öldürmeye çalışıyorduk. Şimdi Shift E yakından eğer bunu açmazsak, şunları açmazsak eskisi gibi oluyor ama açmamız daha iyi. Yani kesinlikle daha iyi olmuş. Uzaktan yani hiçbir şekilde artık Archer'la yaklaşmayacağız. Hep uzaktan skill'lerimizi atacağız.
Bu şekilde. Aslında benim bu şeyi açmam da iyi olur ama anlıyorsunuzdur zaten. Archer oyuncuları anlar. Ya ben bu ikinci güncelleme rework'tan sonra ben bakmadım. Daha işte dediğim gibi pazartesi günü baktım. Ve çok da böyle iyi bir şey geldiğini düşünmemiştim. Ama pazartesi günü bir arkadaşla beraber arenada birazcık araştırdık. O bana bilmediklerini anlattı. Şey sordu. Ben bilmediklerimi sordum. Ben hiçbir şey bilmiyordum zaten. Yani bayağı bir aydınlandım pazartesi günü. 2-3 gündür de şimdi grind falan atarken de alışmaya çalışıyorum. Bayağı böyle yani skill'ler çünkü hakikaten çok vuruyor. Bu yani SQ atıyorum, Shift A atıyorum. Uyanış öncesinde kök salmayla geçip Shift sağ tık, Shift Q bu arada çok yavaş. Onu söylemek isterim. Yani Shift Q'yu pek beğenmedim. Sadece grind atarken kullanıyorum açıkçası. Zaten bu yakma muhabbeti Shift sağ tıktan geliyor. Shift F yine hızlanmış ve alan hasarı biraz daha büyük ve bir tık daha fazla vuruyor eskisine göre. Onun haricinde zaten Shift sol tık, SF Shift sağ tık yine aynı kombodan devam ediyoruz. Ama bu Shift E skillini kesinlikle uzaktan atmamız gerekiyor artık. Yakından çünkü hasarı düşük ve yere düşürme muhabbeti yok. Biraz daha sanırım daha şöyle bir mesafede yere düşürüyordu. Şöyle deneyelim. Yok, düşürmedi. Ama düşürüyor diye biliyorum. Ayrıntılı bakabiliriz buradan. Evet, düşürüyor diye biliyorum ama sanırım şunları kapattıktan sonra mı düşürüyor? Bakalım, deneyelim. Klavyede bir yalnız yo, Allah Allah. Bunu anlamadım. Düşürüyor diye biliyorum çünkü. Bugün özellikle araştırmıştım ben bunu ama. Her neyse. Onun haricinde yeni gelen skill'lerde yine Sylvia aynı şekilde duruyor. Yok oluş işi çok güzel olmuş ya. Hani ben bunu direkt skill barından böyle kullanıyorum. Hani yani yere düşürdüğüm bir oyuncu mesela, örnek veriyorum. Karşımda birisi var. Hani bir şekilde S E ile falan düşürdüm diyelim. F'ye basıp bu şekilde de şu an cooldown var tabii 6 saniye. Devam ettirebiliyorsunuz. Hatta ben yani savaşlarda ateş edeceğim. Hani öyle söyleyeyim. Edeceğiz daha doğrusu. Hani mesela SE'yi attın diyelim. 2, 3, 4, 5 ve hala atmaya devam ediyorsun. Ve üstünde bir de Shift E atıp onun haricinde SQ da atabiliyorsunuz. Böyle sanki SQ'yu böyle şarjlı bir şekilde atıyormuş gibi bir his veriyor karşı tarafa. Çünkü çok fazla vuruyor. Aşırı bir hasar gelmiş SQ'ya. Yeni gelen skill'e. Aşırı hasarlı bir skill'miş daha doğrusu. Yani onun haricinde işte iframe'imiz var. Benim dikkatimi çeken. Bayağı bu hoşuma gitti yani. Hani ne bileyim. Şimdi uyanış öncesinde bir de üzerinde bu skill'i atabiliyorsun. Çığlık. Onun haricinde hani devam ettirmek istiyorsan da kaçmak istiyorsun diyelim. Buna devam et. Tekrar bu şekilde kaçabiliyorsun. Tekrar S, Shift, Shift S. Yani acayip çok iyi olmuş ya. Yani kaçma konusunda artık diğer klaslar denedim bu arada. Hani eskiden biz kaçamıyorduk abi. Yakalıyorlardı bizi. Şu an kaçabiliyoruz. Bayağı etkili. Ya açıkçası şurada biri de biraz vs yapmak istiyorum ama neyse, yanlış anlaşılmasın şimdi. Kimseye şey yapmayalım. Olay bu. Başka böyle yeni gelen dikkatimi çeken hangisiydi? Şuna kritik geldi bu arada buna. Ekstra. Kritik hasarı geldi. Kritiğimiz bir tık daha yükseldi. Tabii ortak olarak da bütün skill'lerin kritik çarpanı yükseliyor. Hasarını da bu sefer yükseliyor aynı zamanda. Orada yazan hasarın dışında bir de kritik hasarımız var ekstra. Eskisine göre. Yani Archer artık yakında oynamayacağız. Hiçbir şekilde adamı düşürdün, yanına git. Adam düştü mü abi? Direkt F basacaksın, atacaksın bunu. Bunu atacaksın. Üzerine shift sağ tık atacaksın. SQ attıktan sonra. Uzaktan shift E atmaya devam edeceksin. Ya benim şu anki şeyim bu. Adam kalkarken kritik buff'ını alıyorsun kök salmadan. Shift sağ tıkla devam edebilirsin uyanış öncesinden. Ama ben işte dediğim gibi hani uyanış öncesinde şu skill'i pek beğenmedim, Shift Q. Animasyonu çok uzun sürüyor çünkü. Yani o pek hoşuma gitmedi. Onun haricinde her şey güzel yani. Hani Shift E bu arada. Bunu artık bir kere atıyor ve tam atıyor. Eskiden biliyorsunuzdur. Eski Archer oyuncuları bilir. Üst üste iki tane sallıyordu. Ama şimdi Shift E daha da kullanılabilir hale almış. Şu iframe'e bayıldım bu arada ya. Bir de devamını getirsek bir kere atma hakkım var. Cooldown'u var. Böyle. 4 saniye, 5 saniye falan cooldown'u var. 5 saniye aynen.
Çok iyi. Gerçekten süper. Süper olmuş. Sizin de böyle aklınıza gelen, hani benim eksik olduğum, çünkü ben de yeni yeni skill'lere alışıyorum. Yani videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Birbirimiz aramızda paslaşırız. Ne yapmamız gerektiğini, hani bir eksiğimiz var mı? Çünkü artık karakter yeniden doğdu. Bambaşka bir Archer'lar artık bambaşka bir karakter oldu yani. Hani şu Shift sol tık, SF Shift sağ tık kombosu haricinde, bir de şu SE skill'i haricinde ya olaya artık uyanış öncesindeki savaş skill'lerinde Shift sağ tık artık çok fazla etki bundan sonra. Artık çok kullanacağız bunu. Yine aynı şekilde duruma göre Shift Q yani etkili ama ha bir de bu Shift Q'nun bir muhabbeti var sanırım. Deneyelim onu. Deneyeceğim. Burada deneyeceğim ilk defa. Shift Q'yu attıktan sonra evet. Sağ ya da sol tarafa doğru kaydığımızda skill'in devamını getiriyor. Şey gibi. Sage gibi. Sage'in bir skill'i var ya hani iframe'i attıktan sonra skill'in devamını getiriyor gibi. Mesela bir daha deneyeyim. Şöyle yok, yapamadım bu sefer. Sağ tıka bastım. İşte bu da işte zaman zaman alışmamız gerekecek buna. Bakın bu şekilde kaydıktan sonra sağa ya da sola atım devamını getirebiliyor. Hani bunu mesela karşınızdaki oyuncu üzerinize gelirken bunu atabilirsiniz. Çünkü ben artık Sylvian'ın mızrağını çok kullanmayı düşünmüyorum. Skill barından da kaldırmayacağım çünkü grind atarken lazım oluyor ve uyanış öncesinden uyanışa geçiyorsunuz bu skill'le. Aynı şekilde SQ ile uyanış öncesinden uyanışa geçiyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Tekrar öncesine geçelim. Aynı şekilde bu skill'le Dağ Meltemi, yeni eski yani Rework'ten önce gelen skill'le uyanış sonrasında geçebiliyorsunuz. Uyanışa geçebiliyorsunuz. Mükemmel abi. Rabam'da da bu var. Bu da çok etkili bu arada. Bunu da kullanabilirsiniz. Bir de bir tane daha skill vardı. O da çok dikkatimi çekti. Onu da bulalım. Evet bu. Abi bu skill'i savaşta kullanacaksınız. Bu skill'i şöyle savaşta bu skill'i kullanın. Bu skill'i RBF'de savaşta kullanın ama PvP'de tabii kullanmayın. Çok iyi. Bayağı iyi. Range'ini hatta bir kontrol edebilirim. Şöyle bir edelim beraber kontrol. Okey. Bu kadar bir range'i var. Yani skill'e bastım. Bence gayet iyi.
Kurtarmadı. Kurtarmadı. At artık. Ha, sanırım uyanış öncesinde geçmiyor bu skill. Evet. Şimdi attı. Bundan daha uzun olabilir bu arada. Cooldown da düşük bu arada. Hani SQ, Shift E, SE uyanış sonrasındaki skill'lerden bahsediyorum. Sonrasında bununla devam edebilirsiniz. Ama tabii bunu direkt bastığınız zaman uyanış öncesine geçmiyor. Bunu da ben şimdi öğrendim. Yani böyle böyle yavaş yavaş alışacağız. Hani bu videonun altında gerçekten Archer oynayan arkadaşlar, benim de böyle farkında olmadığım, bu videoya eklemediğim skill'leri yeni gelen, çok böyle değişimi çok fazla böyle ön plana çıkmış skill'ler varsa yazın. Ben bildiğim kadarıyla, buradan baktığım kadarıyla, eskilerini hatırladığım ve bildiğim kadarıyla bu videoyu aktardım. Hani eski core skill'im benim bu arada buydu. Ama artık yakından olmayacağı için ya bu arada çok fazla kişi bunu kullanmaz. Ben kullanıyordum. Herkesin vizyonu farklı sonuçta. Kullandığın skill'lere göre bir strateji oluşturursun. Artık ben buna verdim. En azından rakibim, karşımdakiler işte RBF'de olsun, bir şekilde attığım zaman açıklarını bulduğum zaman düşürebileyim diye. Bence benim fikrim iyi bir seçim. Ama tabii herkes burada istediğini kullanabilir. Yani olayımız bu. Hani bu şekilde. Skill'lerimiz haricinde, Archer'ın haricinde söylemek istediğim bir şey daha var. Yılbaşına 2 gün kaldı. Bugün günlerden çarşamba. Cuma günü akşamı şöyle göstereyim size. 15 tane eksiğim var. 5 tane daha geliyor. 290 tane Tungrad kolyem var benim şu anda. 300 taneye toplayıp yılbaşı gecesi upgrade yayını yapacağım. Güzel bir yayın bizi bekliyor. Eğlenceli bir gece olacak inşallah. O gün de beklerim sizi. Hani en azından yılbaşı öncesinden böyle bir duyuru da geçmek isterim size. Çok iyi bakın kendinize. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bol droplar diliyorum hepinize. İyi geceler, mutlu günler.